Evet, işte AirPods Pro 2. nesil. Bence AirPods'lar Apple ekosisteminin en önemli parçası. Sadece bu değil. Sadece AirPods Pro ya da Pro 2'den bahsetmiyorum ya da yeni çıkan 3. nesilden falan da bahsetmiyorum. Ben uzun zamandır AirPods kullanıcısıyım. İlk kullandığım AirPods 2 bu. Hatta meraklılarına 2 ile 3 ses ASMR kapışması yapayım. 2, Pro 2. 2, Pro 2. Bu birazcık daha tok, daha kaliteli bir hissiyat veriyor hele. Bunda da aynı ekosistem özellikleri vardı. Bunda da vardı ama bunun ekstra video çektirecek kadar güzel gelen şeyleri var bana. Onlardan bahsedeceğim bu videoda. Ya birinci neslinde de büyük ihtimal aynı özellikler vardı ama onu kullanmadığım için emin değilim. Bunun da kutusu bir, yani kablosuz şarj özelliği yoktu. İçi 2. Öyle işte, ne yapacaksın? <laughs> Doğan Görünümlü Şahin. Telefondan bilgisayarlarına, işte iPhone'dan Mac'e, iPad'e, iPad'den Apple TV'ye geçerken hiç ekstra senkronizasyon, eşleme, bir süre gerekmeden, bir işlemle uğraşmadan tak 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 cihazlar arasında geçiş yapması bence en önemli özelliği. Yani ne olacak abi, bilgisayara girerken de bir Bluetooth ayarlarından 2 dakika eşleyiver diyecek olanlar bunu hiç deneyimlememiş olanlardır. Yıllar içinde bunu 1000 kere kullanınca insan gerçekten anlıyor ne demek istediğimi. Bu deneyimle alakalı bir şey. Sadece ekosistem özellikleri değil. Ekosistem zaten vardı elimde. AirPods 2'de vardı. Bu artık bozulmaya başladı tabii yıllar içinde. Sesi artık arada karşıya çok cızırtılı gidiyordu, kopuyordu, bir şey oluyordu. Ben bunu motosiklette kullandım çünkü yıllarca. Düştü, kalktı, çok hor kullandım. Hala çalışıyor. Bunu neden kaskla kullanamıyorum? Çünkü bu süngerli yapı. Yani bu silikonlu yapı. Ben bunu kulağıma takarsam dışarıdan hiçbir şey duymam. Şeffaf modunu aç diyeceksin. Kask var. Mikrofondan alıyor sesi. Nasıl şeffaf mod çalışsın? İşte kapat onu, bilmem ne yap falan. Böyle kulağının dışında birazcık oynuyor kaskı taktığın zaman falan. Bu olmuyor. Normal AirPods 2 bir kutulu. <laughs> Orada devam. Ama onun başka ne kötü tarafları vardı bozulmalarının dışında? Gecikme, latensi vardı. Bunda latensiyi de bayağı düşürdüler. Bunda kaba kurgu iş bile yapar. Yani bunda oyun oynamak istiyorsanız da çok iyi oynarsınız. Şeffaf modu da bayağı gelişmiş. Şeffaf modu bilmeyenler için bunların dışında mikrofon var. Dışarıyı birazcık dinliyor. Kulağınızın da içine veriyor ki yolda yürürken falan arabayı duymayıp ölme diye. Elinde telefon, önünde işte kulağında kulaklık böyle gidiyor. Bu eskisine göre birazcık daha güzel çalışıyor şeffaf modu. Eskiden daha dijital bir ses geliyordu. Gene dijital geliyor ama birazcık daha böyle gerçekten kulaklık yokmuş gibi kulağında. Bunu başka biri bana dese ya da bir videoda duysam hayatta inanmazdım. Ama gerçekten bayağı gelişmiş. Takıyorsun ve kulaklık yok gibi dışarı duymaya devam ediyorsun ve güçlü güçlü güzel sesler gelmeye devam ediyor. Basları geliştirmişler. Silikonlu yapısının olmasının etkisi var. Hele tak bunu böyle kulağına silikonluyla aktif gürültü engelleme özelliğini de aç. ANC, Active Noise Cancelling. O nasıl bir etki ediyor bilmiyorum ama aktif gürültü engellemeyi açtığın zaman birazcık daha dolu geliyor. Herhalde dış boş sesleri kapattığı için mi daha dolu geliyor müzik bilmiyorum ama işte bunu tak falan mükemmel. Çıkar bunu.
Tak böyle gene takılıyor kulağına. Bazılarına bu arada silikonlu kulaklıkla yapamıyor. Bazıları silikonsuz kulaklıkla yapamıyor. <laughs> Ben de Konya Ovası gibi kulak olduğu için hepsini takabiliyorum ben, kulağıma sıkıntı olmuyor. Diyor ya bazıları ben AirPods takamıyorum, düşüyor. İşte ben silikon takamıyorum, acıtıyor. <laughs> Ben de hiçbiri olmuyor. Hepsini takabiliyorum. Yani silikonlu kulaklığı bile silikonsuz takabiliyorum. Yani mesela böyle dinle bunu. Normal AirPods'tan bile dandik gelir. Tabii buna göre dizayn edilmiş sonuçta bu ama bunun olayları bir bütünü. Yani bu kulağınızı fiziksel olarak tam kapatması, işte o gürültü engelleme teknolojisi, yazılımı, farklı kodekler falan getirdiler. Gerçekten yani kablosuz bir aletin, kablosuz bir kulaklığın bu kadar yüksek şarj süresi ve bu kadar kaliteli clarity'nin de olduğu, yani netliğin olduğu, sadece basın kuru kuru gelmediği. Ben çünkü 10 yıldır falan ya stüdyo referans kulaklıklarıyla ya da kabinlerle dinleme yaparım. İş yapmasam da alışkanlığım bu. Yani iş yerlerinde olsun, evimde olsun hep bir standardın üstünde ses tüketiyorum. Sadece müzik dinlerken ya da iş yaparken de değil. O yüzden bunlara karşı her zaman bir şey gözle bakardım. İş görüyor işte. Telefonla konuşuyorum. Ekosistem parçası. Telefondan tak diye bilgisayara geçiyor. Ne güzel işte falan. İşimi görürsün diyordum. Ama artık bu tabii ki gene bunlarla kıyaslanmaz ama artık seviye değişti. Yani ben bununla keyifle müzik dinlemeye başladım. Yani tamam o kadar düz, profesyonel vermiyor ama net. İşte detaylardaki, altyapıdaki enstrümanlar duyulmaya başlıyor. Baslar böyle kuru kuru gelip diğer midleri, tizleri öldürmüyor. Arada insan da biraz kekoluk istiyor ya. Çünkü benim kabinlerim hep flat, düz. Yani iş yapmak için neyse onu veriyor. Ben birazcık basları kökle baba. <laughs> Arada insan baba bir basları dinleyip ve istiyor yani. Rock metal müzikte de istiyor yani. Sadece öyle club, EDM falan değil. Bir de eskileri çok kronik problem değil. Bendeki de yaşandı. Apple geri çağrımlar yaptı. İşte bir kulaklık kopuyordu, bir kulaklık bağlanmıyordu. Mikrofondan cızırtı gidiyordu falan. Bunda bir kronik problem de şu ana kadar görmedim piyasada. O yüzden bayağı bir şeyi aşmış, bir gerçekten başka bir seviyeye ulaşmış bir kulaklık bu. Aktif gürültü engelleme özelliği neden aktif? Pasif ne? Süngerler. Kapattığın zaman dışarıyı daha az duyuyorsun. Bu pasif bir noise cancellation, gürültü engelleme. Aktif, dışında mikrofonlar var. Dışarıdaki gürültüyü dinliyor. O frekansların tersini oluşturup kulağına veriyor. Öyle faz etkisi ve sen o gürültüyü duymuyorsun. Bu böyle sessiz bir ortamda odadayken falan benim başımı ağrıtan bir şey. Ama müzik dinlerken hacim bile katıyor müziğe. Şeffaf mod ve aktif gürültü engelleme özelliği arasında da şöyle basılı tutup geçiyorsun yanlardan. Temiz. Kısa bastım mı falan da şarkıyı ileri atlatıyor. Ben o eski ünlü şu tık tıkları daha çok seviyordum ama orada şu an mikrofon olduğu için tık tık yaparsanız böyle duf diye beynine vuruyor şeffaf moddayken o sesi. Eskiden Apple sadece Pro, gerçekten profesyonel cihazlarına Pro derdi. Şimdi artık bir şeyin iyisi ya da pahalısı ya da bir tık daha fazla özelliklisi anlamına geldi. iMac, iMac Pro. İşte macbook Air ya da düz MacBook, macbook Pro. Şimdi öyle değil. Bu iPhone'lardan sonra artık bir şeyin daha iyisi ya da daha pahalısı, daha prestijlisi anlamına geldi. Tamam, AirPods'tan daha iyi AirPods Pro ama Pro mu? Yok. Yani bununla bir aranjör, bir mix masteringçi ses mi yapıyor, ses mi işliyor? Yok. Yani bu profesyonel bir cihaz değil. Profesyonel kişiler için de değil. Daha fazla özellik isteyen, daha çok para harcayabilecek insanlar için. Bilmeyenler için benim burada bir Apple AirTag videom var. Apple AirTag neydi? Aynı anda işte çantana at, anahtarlığına tak, bir cihazını kaybedersen, bir yerde kaybolursa çantan ya da anahtarlığın, farklı bir şehirde bile, ülkede bile olsa başka Apple cihazlarıyla haberleşip iPhone'la, iPad'le, Apple Watch'la, Apple Watch'la olur mu bilmiyorum ama Apple Watch'tan iPhone'a bağlanıp oradan hop. Yani o da gene ekosistemin bir parçasıydı. Bunlar da artık bir AirTag. Tam nasıl çalıştığını, ne anlama geldiğini, ne olduğunu merak ediyorsanız video izleyin. Çok detaylarına girmeyeceğim ama bunu bir çantana attın ve çantanı kaybettin. Bu artık AirTag görevini de görüyor. Onu da geçtim. Kendi bulma özelliği. Eskiden sadece iPhone'dan bul uygulamasına gelip kaybettiğinde kulaklığı bunlardan ses çıkartıyordu. Yani bunların çıkardığı sesten ne olur dışarıda? En fazla gece yatarken yatağın yanına düşürdüysen onu falan böyle sessizlikle bulabilirsin. Şimdi kutudan da ses çıkartıyor ya da işte telefondan yaklaştığın zaman pusula gibi de görebiliyorsun falan. AirTag gibi çalışıyor işte. Bunlar da çok gelişti. Ha bir de özellik yeni. Buraya ip takma şeyi koydular. Kutunun içinden başka boy silikonlar da çıkıyor. İşte daha küçük bir kulak için daha büyük varsa falan deneyebiliyorsun. iPhone'da ayarlarda sana söylüyor. Bu kulağına iyi oldu diyor. Test ediyor böyle, frekans gönderiyor, alıyor falan, ölçüyor. Bu diyor iyi. Daha işte olmadı büyüğünü tak demiyor da olmadı başkasını dene diyor. Sen işte oradan bakacaksın diğerlerine. 4 tane falan olsa toplam. Bir iki tanesi de aynı anda genelde şey diyor. Bana medium'a da large'a da iyi dedi. Ben şöyle yaptım. Bir hafta sola medium, sağa işte large taktım. Atıyorum en son medium'da karar kıldım gibi. Normalde sevmem ben silikonlu kulaklık. Yani normal kulaklık daha rahat, daha konforlu ama bundaki o işte hacim, bas. Bu kulaklık uzun lafın kısası olmuş efendim. Hem iPhone'undan işte Apple TV'ne, iPad'ine, Mac'ine geçerken tak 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 otomatik bağlanıyor. Telefon konuşmasını bitiriyorsun, işine devam ediyorsun, tak otomatik geçiyor. İşte ayarlara gireyim, bağlayayım, kabloyu çıkartayım, takayım, ona geçeyim, hoparlörü açayım. Yok. Tak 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 unutuyorsun kulağında ve devam ediyorsun işine gücüne. Stüdyo tipi kulaklıklar falan kullanmaya alışık bir insan bile diyebiliyor bu kulaklığa. Rahatsız olmuyor. Tamam bu seviyede değil ama rahatsız olmuyor. Bunun gibi diğer içerikleri de görmek istiyorsan, deneyimlerimi, anlatımıma güveniyorsan, keyif alıyorsan videolarımdan, videoları resmiyete kavuşturmak için de beğenebilirsin ya da abone olabilirsin. Hala olmadıysan ki diğer videolardan da haberdar olasın. Twitch'te, Instagram'da, Discord'da görüşürüz. sonersahinbas.com'da hepsinin linki var. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Duf. Şöyle kapatayım tamam. Yani seviliyorsunuz derken lafın gelişi yani. Tanımıyorum sizi yoksa çok. Bazılarınızı tanıyorum ama bazılarınızla sohbet ediyorum falan. <laughs>